Arkadaşlar tekrar merhabalar. Saratoga çalışmaları bitti. Bunun kaydını gene birlikte yapacağız. Ön çalışmasını yaptım. Güzel yarışlar var. Keyifli, gizlenmelik yarışlar var. Biz yarış severiz öncelikle. Bahis sever değiliz. Her yarışa da bahis oynamıyoruz biliyorsunuz. Onu da önermiyorum. Oynayan arkadaşları da uyarayım tekrar tekrar. Her yarışa bahis oynarsanız bu işin altından kalkamazsınız. O yüzden keyifli beşli altılı yapar denersiniz. Gelir gelir gelmez yarın da yarış var. Güzel yarışlar, o yüzden söylemek istedim bunu. Birinci koşu şartlı yarışla başlıyor. Irad Ortiz'i işaretlerim bu yarışlarda. Bu Irad Ortiz başka kullanıyor bu atları. Yani bir saniye daha fazla etkiliyor bu performanslarını atların. Altınonlu Safkan yarışı kazanma ihtimali doğmuş, yüksek olarak gördüğüm kazanç bölgesinde atlardan Altınonlu Safkan'ı öneririm. Irad Ortiz'in atı kazanç bölgesi birinci atı ara vermiş, rakibi çıkar. Yani kazanmaz demem. Irad Ortiz iyi ata biniyor. Ara vermiş, dizip orijinli bu. Atın kazanma ihtimali var. Sürprizi kim yapar ona bakıyorum. dört yaşında Irat'ın artı üç yaşında dezavantajlıdır ama dört yaşlı atlar avantajlı koşacaklardır burada. Yani pek öyle sürprizi dört nolu Safkan belki yapar diye düşünüyorum. Birinci koşu böyle. İkinci koşu açık dişi bir yarış. Burada da iki at çıktı ön plana. Birisi Irad Ortiz'in atı, diğeri bir nolu Safkan. Ben Irad Ortiz'den yana kullandım şansımı böyle deneyeceğim. dört nolu Safkan'ın yarışını kazanmasını bekleyeceğim. Rakibi de bir A G F'lerde onu söylüyor. A G F ayırmamış ama ben ayırırım. dördü tek bırakırım böyle durumlarda. Gelirse gelir, yüzde elli şansımız var en kötü yani. Mantığım odur. Maiden bir koşu var. Maiden koşuda altmış handikaplı at favori. altmış handikap iyi bir handikap değildir arkadaşlar. Yani çok kalitesiz atlar grubu demektir burası. Bu buradaki atlar. Yani her sonucu açıktır. Dikkat edin derim bu koşu için. Yani çok at bulundurmakta fayda var. Sadece onu söyleyeyim. Irad Ortiz'in atı ikinci. Irad Ortiz bir saniye etkiliyor. En kötü bir saniye etkiliyor bu adam. Bu jokey bu atlara çok iyi biniyor. Dikkatimi çeken birisi. Dördüncü koşu şartlı. Üç yukarı şartlı. Burada da beş nolu Safkan. Gene Irad Ortiz çıkıyor karşıma. Bu Safkan kazanma ihtimali yüksek. Benim görüşüm bu tabii ki. Rakibi çok at var. bir yedi ekürler rakip olarak çıkıyorlar. Sürpriz dört altı yapıyor. Karar size bırakırım. Hani favori plase sürpriz, en azından onları göstermiş olayım. Favorim beş nolu Safkan. Yakınlar bir nolu Safkan'la kalite puanları aynı. Irad Ortiz farkıyla geçer bence bu rakibini.
Ya bu kadar Irad Ortiz, Irad Ortiz. Nereye kadar Irad Ortiz? Gidiyoruz bakalım. Beşinci koşu maiden dişi bir yarış. Burada da handikap puanı yok. Gene Irad Ortiz favori. Ya yalnız ben beş nolu safkanı önereceğim burada. Kalite puanı yüksek çıkan bu safkan e, iyi bir yarış çıkartır. O da bir Ortiz. Kardeşi, küçük kardeşi. beş nolu safkan öncelikli kuponlarınızı öneririm. dört yaşında koşan, son yarışları iyi olan yedi nolu safkan var. Kazanç bölgesinde birinci atı. Bu da bu yarışta, bu maiden yarışta e, favorilere, bu söylediğim favorilere rakiptir. Aynı şekilde yarışın içerisinde dördünde, üçünde şansının olduğunu görmekteyim arkadaşlar. Burası böyle. Geçiyorum. altıncı koşudayız. Şartlı üç yukarı. Gene Irad Ortiz yetmiş dokuz kalite puanıyla sürpriz yapar dediğim atlar grubunda olan Altınoğlu Safkan'a biniyor. Sürprizi Irad Ortiz de yapar mı? Yapar. En iyi ata biniyor. Yani kazanır mı? Kazanır arkadaşlar. Bir şey diyemem. Gene at yazan arkadaşlara sekizi öneririm. Rakibidir bence. Kazanç bölgesinin kaliteli atı kaldı. Ve beş nolu Safkan iyi koşan bu Safkan da sürpriz hanesinde önereceğim Safkan olarak ortaya çıktı. Grup, diğer grup birbirine yakın atlar. altmış iki, altmış üç, altmış sekizler var, altmış birler var. Yani diğerlerinin birbirini geçme kapasitesi var. Onu da göstermiş olayım. Geçiyorum yedinci koşu. Şartlı mücadele. Burada da zorlandım aslında at söylemekte. E, favoriler bende geri planda çıktı. dört favori, bir favori geri plandalar. Yani Irad Ortiz'in atı altı yüz dokuz gündür koşmuyor. Hazır olmayan atı koşturmuyorlar bu bölgelerde. Onu biliyorum. O yüzden handikap puanı yok, bir şey diyemem. Favorinin kalite puanı düşmüş. O yüzden geri planda. Altınoğlu Safkan son yarışını kazanmış. yetmiş beş kalite puanıyla. Ben de favori üç nolu Safkan sürpriz yapar. beş nolu Safkan sürpriz yapar bu grupta arkadaşlar. Ya bunları yazdıktan sonra favori plaseleri de yazarsak geriye bir tane at kalıyor. O da gelirse iki nolu Safkan güler geçerim yani, ne diyeyim. Tek nerede kullanırız? Tek altını, yani altıncı koşuda Altınoğlu Irad Ortiz gene tek olabilir. Önerimdir. Bir de dördüncü koşuda gene Irad Ortiz beş nolu Safkan çok şanslı bence. Kazanabilir bu atıyla. Başka tek dört nolu tek altın ilk ayağı. Ben e, kullanın derim bu atı. Irad Ortiz getirmezse o ayıp etsin. Kazanma ihtimali bence çok yüksek olmuş bu safkanın. Bu kadar bugün Saratoga. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.